TV5 Ana Haber devam ediyor. Seçim yarışı giderek kızışıyor. Hükümet ve muhalefet partilerinin liderleri yine polemiklerle seçmenin karşısına çıktı. Dış politikadaki vahim tablo One Minute tarzı sahte çıkışlarla geçiştiriliyor. Bu akşam dış politikadaki gelişmeleri ve hükümetin dış politika zafiyetini Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili adayı Sayın Temel Karamollaoğlu ile değerlendireceğiz. Sayın Karamollaoğlu hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi İslam dünyasının yaşanan gelişmeleri dikkate aldığımızda Saadet Partisi olarak Türkiye'nin dış politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle şunu hemen ifade edeyim. Bir ülke ekonomik yönden bağımsızlığına kavuşmadan dış politikada siyasi yönden bağımsızlık iddiasında bulunması boş bir laftan ibarettir.
Evet.
Çünkü uluslararası sahada sözünün geçebilmesi ülkelerin ekonomik yönden, teknolojik yönden, sanayi üretimi yönünden ve özellikle de kendi silahlarını üretme yönünden geldikleri seviyeye paraleldir.
Evet.
Bunlar güç ifade eder. Bunlar yoksa, siz borçluysanız, kendi silahınızı üretemiyorsanız, kendi teknolojinize sahip değilseniz dış politikada etkili olmak sadece bir görüntüden ibaret olur. Şimdi bugünkü hükümet dış politikada işte aktif, bilmem şöyle böyle bir politika izliyoruz diyor. Ve bununla da bir takım meselelerde güya işte yeri geldiğinde ihtilaflarda arabuluculuk yapmaya çalışıyor. Yeri geldiğinde zulüm karşısında dik durmaya, bir farklı hava sergilemeye çalışılıyor. Ancak geri plana, arkasına baktığınız zaman bunların sadece bir retorikten, söylemden ibaret olduğunu görüyoruz. Üzülerek ifade edeyim ki birkaç konu son meydana gelen hadiselere baksak, işte bugün Suriye'de Allah muhafaza etsin kan gövdeyi götürüyor.
Evet.
Türkiye'nin komşusu, çok iyi ilişkiler kurduk. Vize kalktı iki ülke arasında ama Türkiye Suriye üzerinde etkili olamadı. Diğer ülkelerde bir takım hadiseler meydana geldi. En çarpıcı olanı Libya. Libya ile ilgili olarak batılı ülkeler Kaddafi'ye karşı bir söylem geliştirdiklerinde ve özellikle de NATO'nun bu işe müdahale olması gerektiğine işaret ettiklerinde Sayın Başbakan kükredi, NATO'nun ne işi var dedi, ne alakası var dedi. <laughs> Ama işin garip tarafı çok geçmedi, belki bir hafta sonra Fransa doğrudan doğruya Libya'ya müdahale edince NATO'yu kendisi davet etti. NATO'nun emrine bizim uçaklarımızı, gemilerimizi tahsis etti.
Evet.
Şimdi Bu bir zaaf işaretidir, zafiyet işaretidir. Aynı şeyler geçmişte tekrarlandı. Yani biz Irak müdahalesine baksak, Irak'a müdahale edilmesi için ne bir hükümet, çünkü bunlara çok önem veriyor. Aslında bunlar önemlidir ama bir noktaya kadar. Irak'a müdahale konusunda ne Birleşmiş Milletler'in ne NATO'nun bir kararı yoktu. Amerika tek başına müdahaleye karar verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden hükümet askerlerin karadan geçmesinin iznini Amerikan askerlerini çıkaramayınca bu sefer hava alanımızı açtı, hava sahamızı ve limanlarımızı, havaalanlarımızı tahsis etti Amerika'ya. Şimdi bu kadar çarpıcı, bu kadar çarpık bir politika olmaz. Ermenistan'la meselelerimizi düzelteceğiz dedi. Azerbaycan'ı gücendirdi. Karabağ'la ilgili dik duramadı. Ve onun yanında biz yani Rasmussen'in işte NATO Genel Sekreterliğine tayini konusunda Rasmussen söylemleriyle Müslümanları rencide eden bir insandı. Ve bunu da başbakan biliyordu. Onun için kesinlikle olmaz dedi.
Peki Sayın Karamollaoğlu, şimdi Başbakan Erdoğan'ın NATO konusundaki yapmış olduğu çelişkili açıklamalar halen akıllarda.
Sonunda rıza gösterdi. Evet.
En son olarak da Fransa'da Strasbourg'da yapmış olduğu Avrupa Parlamenterler Meclisi'ndeki bir konuşma var.
Evet.
Haçlılarla alakalı olarak Haçlı seferleriyle ilgili konuşması.
Evet.
Bu konuşma, buradaki çıkışlar, oradaki bir Fransız gazeteciye yapmış olduğu çıkış yeni bir One Minute olarak adlandırılıyor, nitelendirilmeye çalışılıyor. Böyle bir plan varsa sizce başarı sağlar mı?
Şimdi şunu hemen ifade edeyim. Bu hükümet medyayı kullanmakta, kamuoyunu etkilemek için bir takım senaryoları düzenlemekte çok başarılı. Bunu yani başarı dediğimiz zaman bunu kabul etmek mecburiyetindeyiz. Hakikaten medyayı iyi kullanıyorlar. Kamuoyunu etkilemesini biliyorlar. Ama bu sadece ve sadece görüntüden ibaret kalıyor. İşte one minute. Yani ben şahsen televizyonlarda başbakanın ağzından o ifadeleri duyduğum zaman özellikle İsrail Cumhurbaşkanı'na karşı çok katı, siz öldürmeyi daha iyi bilirsiniz gibi ifadeleri duyduğum zaman yani ben takdir ettim. Ne kadar net konuştu diye. Ama daha kapıdan çıkarken bir siz nasıl öldürmeyi iyi bilirsiniz diyor. Kapıdan çıkarken diyor ki ben bunu Cumhurbaşkanı için söylemedim, moderatöre söyledim. Moderatörün öldürmekle ne alakası var? Onun arkasından ben ümit ettim ki Türkiye şimdi İsrail'e karşı ciddi bir politika geliştirir ve İsrail'le olan münasebetlerimizi asgari düzeye çeker. Ekonomik meselelerde bir ambargo uygulamaya doğru gider. Ama bunların hiçbirisi meydana gelmedi. Tam tersine bizim İsrail'le olan ticari münasebetlerimiz o günden sonra en az %30 daha arttı.
Biraz önce haberlerimizde de izleyenlerimiz de biz de bu haberi paylaştık. Mavi Marmara soruşturmasında henüz somut bir adım atılmadı. Yani yaklaşık bir senelik bir süreç geride kaldı. 31 Mayıs 2010'da yaşanmıştı bu olay.
Evet.
Bu olayın ardından yakınlarını kaybedenler, burada bu saldırıya maruz kalanlar savcılıklarda suç duyurusunda bulunmuştu.
Evet.
Ama henüz adli tıptan bir belgenin savcılığa ulaşmamasından dolayı Türkiye'de ve dünyanın hiçbir yerinde henüz daha bir soruşturma başlatılamadı.
Evet.
Böyle bir şey de göz önünde bulundurulması gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi işte bu ciddiyetle alakalıdır. Yani siz elinizdeki bütün kozları kullanabilirseniz etkili olursunuz. Ama bu sadece kamuoyunu teskine yönelik, onun güvenini kazanmak, onun desteğini almak için yapılan bir söylemse burada netice çıkmaz. İsrail bilmiyor bunların neden söylendiğini, nasıl söylendiğini. Bizim büyükelçimize en büyük hakareti yaptı. Biz sadece geri çağırdık. Böyle şey mi olur? Biz 1900 yani bazı şeyleri tekrar etmekte mecburiyet hissediyoruz. Kamuoyunun da bunda anlayış göstermesini diliyoruz. Bakın biz 1980 yılında mecliste sadece o zamanki Milli Selamet Partisi olarak 22 milletvekiliyle temsil ediliyorduk. Ancak İsrail o zaman bir katliama başlayıp Kudüs ve çevresini bütünüyle ilhak etme noktasına gidip yerleşim noktalarını, Golan Tepelerini işgal edince biz Dışişleri Bakanı'nı İsrail'le münasebetleri kesmediği için mecliste iskat ettik, düşürdük.
Evet.
Şimdi bugün de hükümet eğer bu konuda ciddiyse İsrail'in en çok canını yakacak konu ekonomidir. Ha bundan biz de yerine göre zarar veririz, görürüz. Ama sizin ciddiyetiniz karşı tarafı bir takım sıkıntılara sokacağını göstermeli ki sizin ciddiyetinizi anlasın. Ama bu konuda hiçbir adımları olmadı. OECD'ye üye olacak İsrail kelimeyle karşı çıkmadılar. Kabul ettiler.
Evet. Türkiye'nin de desteğini aldı.
Şimdi tabii, şimdi burada İsrail'e karşı olan münasebetlerinde bu hükümet sadece ve sadece görüntüye hitap ediyor. Ciddi bir politikası yok. Ciddi bir politikası olsa bugüne kadar her onları verdi, aldığı her onların üçü düştü hesabını soramadı. Onun için ben hükümetin İsrail'le, bu çok önemlidir, İsrail'le olan münasebetlerinde çok kesin bir tavır takınacak. Çok kesin yaptırımlara gidecek. O etkili olur. Biz Kıbrıs zaferini 1974 yılında kazandığımız zaman biliyorduk Amerika'nın bize ambargo koyacağını. Ama buna rağmen orada bir katliam var.
Kardeşlerimiz katlediliyor, hunharca çocuklar bile öldürülüyor.
Evet.
Biz müdahale etme mecburiyetini hissettik ve yaptık o müdahaleyi. Ha ondan sonra bir ambargo geldi. Fakat o ambargo, işin enteresan tarafı, Türkiye'nin kendisine gelmesini sağladı. Bütün Amerika'dan aldığımız her şey kesildi. Bizim uçaklarımızın yedek parçaları bile gelmedi. Ama Türkiye'de yan sanayi doğdu o ambargodan dolayı. Siz şimdi burada efendim ben İsrail'le olan münasebetlerim zarar görürse yarın Amerika'yla da Avrupa Birliği'yle de iyi geçinemem, oralardan da bana zarar gelir diye düşünürseniz bunu yapamazsınız. Ben bunu şundan dolayı da söylüyorum. Çok çeşitli vesilelerle bunu dile getirdim. Basın toplantılarında da dile getirdim. Türkiye aslında bir bakıma Avrupa Birliği'ne ve Amerika'ya, İsrail'e esir düşmüş vaziyette. Başbakan bu bir meşhur sözü var. Paranın dini imanı olmaz diye.
Evet.
Aslında bu söz bir gafletin değilse cehaletin işaretidir. Bugün dünyayı yönetenler parayla hükmediyorlar. Borç veriyor, borcun taksidini ödeyemeyenin canını okuyor. Batı borcunun tahsilatını yapmadan kimseyle anlaşmaz. Bakın biz Osmanlılar ilk defa 1853 yılında borçlanmıştır İngiltere ve Fransa'ya. O borcun taksitlerini ve faizini ödeyemediği için Düyunu Umumiye mahkum olmuştur. Yani bizim Maliye Bakanlığı'na gelmiş Fransızlar oturmuşlardır. Borçlarını tahsil etmek için İngilizler. En son taksit ne zaman ödenmiştir biliyor musunuz? 1953 yılında Cumhuriyet kurulduktan sonra. Şimdi siz bunu görmeyeceksiniz. Paranın dini imanı olmaz. Paranın elbette kağıt parçasıdır ama parayı kullananın dini ve imanı vardır kendine göre. Kendi politik tercihlerine sizi mecbur kılmak için elinden gelen her şeyi yapar. Bugün Türkiye mahkum. Türkiye'nin ciddi bir karar alabilmesi için bu kararı alabilecek güçte, dirayette bir yönetme ihtiyacı var. Emin olun bu sadece ve sadece Saadet Partisi kadrolarında var. Saadet Partisi'nin dışında hiçbir hükümet böyle bir kararı alamaz. Böyle bir kararı alma iddiasında bile bulunamaz. Bizim bu sözlerimizi dinleyenler bazıları gelir. Yok canım çok uçuyorsunuz. Yo, biz 1970'te Kıbrıs Harekatı'nı yapacağımız zaman da bunu diyenler çıkmıştı. Biz 1979'da Dışişleri Bakanı'nı düşürürken de bunu diyenler çıkmıştı. Biz 1996-97 hükümetinde aman ha sakın Başbakan Erbakan rahmetli İran'a gitmesin dedikleri zaman da bunu diyen çıkmıştı. D8 kurulunca da diyen çıkmıştı. Ama biz onu yaptık. O icraatları yapmamız belki bizim siyasi hayatımıza mal oldu. Bunu da söyleyebiliriz. Ama bu hükümet başarısız.
Dış politikada.
Peki Sayın Karamollaoğlu, seçim çalışmaları hızlandı. 12 Haziran seçimlerine çok az bir süre kaldı. Bu süreçte Milli Görüş'ün tek temsilcisi Saadet Partisi'nin seçim hazırlıkları ne şekildedir? Temel argümanlarınız nelerdir?
Tabii son noktaya geldik hazırlıklarda. Zaten seçim takvimini Yüksek Seçim Kurulu belirliyor. Aday tespitlerimiz yapıldı. Adaylarımızla ilgili genel politika görüşmeleri Ankara'da yapıldı. Şimdi bütün illerde bu görüşmeler yapılıyor. Eksiklikler tamamlandı. Bugün de inşallah İstanbul'da biz İstanbul adaylarıyla birlikte il teşkilatlarımız, il sekameleri ve ilçe sekameleriyle birlikte bu konuları bir defa daha gözden geçireceğiz. Bizim söylemlerimiz çok basit, çok sade, halkın anlayabileceği bir lisanla aslında bunları ifade ediyoruz. Tek endişemiz şu, medya, özellikle de büyük bir kesimi medyanın, ister bugünkü iktidara muhalefet yapsınlar, ister yapmasınlar, insanların zihnini bulandıracak bir takım girişimlerde bulunuyorlar. Genelde o söylemlerin içinde biz yokuz. Niye? Çünkü en ciddi söylemleri biz dile getiriyoruz. Şunu söyleyelim, bugünkü hükümetin ekonomisini özellikle medya patronları, özellikle de Amerika, Avrupa alkışlıyor. Biz de diyoruz ki bugünkü ekonomi Türkiye'yi yok olmaya götürüyor. Toprak ayağımızın altından kayıyor demişti Sayın Erbakan.
Evet.
Rahmetli. Başta gelen sebeplerden bir tanesi ekonominin bizi yok olmaya götürmesidir. Diyorlar ki başbakan, ya Türkiye'deki bir tesisin sahibi bir Türk olsa ne olur, yabancı olsa ne olur? Ya yabancı o tesisi yeri geldiği zaman yok edebilir eğer bize stratejik bir üstünlük sağlıyorsa o tesis. Siz bunu nasıl söylersiniz? Biz bugün borca esir düştük. Onun için bugünkü hükümet dışarıdan gelen politika telkinlerine karşı çıkamaz.
Evet.
Tarım öldü, hayvancılık öldü. Biz diyoruz ki biz bunu geçmişte iş başına geldiğimiz zaman nasıl yapmışsak bugün gene yaparız. En büyük problemlerden bir tanesi, zaman kısa olduğu için bir haber saatinde daha fazlasına belki girilmez ama en büyük problemlerden bir tanesi milli gelirin dağılımında yaşanıyor. Onun için ben bizim insanımıza söylüyorum ya, ekonomi çok iyi gidiyormuş. Bak televizyonları dinliyoruz, ekonomistler çıkıp beş aşağı beş yukarı bu hükümeti övecek o kadar çok şeyler söylüyorlar ki ya bunun karşısında siz nasıl çıkıp da iyiye gitmiyor diyorsunuz. Ben de diyorum ki ey memur kardeşim, sen kendi ücretine bir bak. Asgari ücretli kardeşim, çiftçi, besincilikle uğraşan kardeşim, işsiz kardeşim, bu hükümet sana ne yaptı?
Seni yokluğa mahkum etti. Erbakan Hoca zamanında %130 zam alan memur %4'e talim ediyor. Asgari ücret hala yerinde sayıyor. Başbakanın siz ağzından hiç son 9 yıldır 2002 seçimlerinden sonra simit ve çay hesabını duydunuz mu? 2002 seçimlerine başbakan her gittiği yerde asgari ücretin 4 kişilik bir ailenin simit ve çayla birlikte karnını doyuramayacağını söylüyordu. Şimdi doyuyor mu? Hep ithalattan bahsediyor başbakan. İhracattan bahsediyor. O kadar ihracatta patlama olmuş ki %300. Doğru. E peki mübarek, bir de ithalat var memlekette. Niye hiç ithalatın %500 arttığından söz etmiyorsunuz? Onun için bugünkü gidişat aslında bizi endişe ettiriyor ve biz şuna inanıyoruz. Bu millet bu gerçeği bu seçimde görecek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Karamollaoğlu.
Ben de teşekkür ediyorum.
Türkiye ve dünyanın gündemini sizinle değerlendirmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Dün Hakkari'de etkili olan yağmur